Merhaba sevgili altılar. Bugün yakıtlarla konumuza devam ediyoruz. Bugün dördüncü gün. Ee, daha güzel, verimli nasıl vakit geçirebiliriz ona bakıyoruz arkadaşlar. Konumuz yakıtlar. Yakıtlar biliyorsunuz dünyanın en önemli enerji kaynağı güneşin zaman içerisinde e, bitkiler tarafından enerji olarak kullanılmasıyla, besin üretmeleriyle, bitkiler biliyorsunuz güneş enerjisiyle fotosentez yaparak kendi besinlerini üretiyorlar. Bu e, bitkileri yiyen canlılar da zaman içerisinde insanlar gibi bütün canlılar da büyür, e, doğar, büyür ve ölür mantığıyla ölüyorlar. Toprağa karışıyorlar ve toprakta çok uzun yıllar boyunca kaldıktan sonra da fosil yakıtlara dönüşüyorlar arkadaşlar. Doğal yakıtlardır bunlar, aynı zamanda fosil yakıt dediğimiz yakıtlar doğal yakıtlardır arkadaşlar. E, yandığında çevresine ısı veren maddelerin tamamına zaten yakıt diyoruz. E, bazı yakıtlarda doğal haliyle kullanılırken petrol gibi bazı yakıtlar işlenerek kullanılmak zorundalar arkadaşlar. Ve yakıtlar fiziksel durumlarına göre katı, sıvı, gaz olmak üzere üçe ayrılıyor. Biz ilk önce katı yakıtlardan bahsedeceğiz. Katı yakıt dediğimiz şeyler bir kısmı doğada bulunabiliyor. Mesela odun, kömür işletmeden, işlemlerden geç, geçirilmesiyle elde ediliyorlar. E, maden kömürü ve odun doğal yakıtlardır mesela arkadaşlar. Ama bunun dışında antrasit, taş kömürü ve lignit gibi yakıtlar arkadaşlar e, maden kömürü çeşitleridir. Maden kömürleri milyonlarca yıl süren uzun bir süreçte bitkilerin uygun şartlarda, bataklıklarda olabiliyor. E, çürümesi ve değişime uğraması sonucu oluşuyor arkadaşlar. E, en uzun sürede oluşmuş olup en kaliteli kömür çeşidi ise arkadaşlar bizim kullandığımız antrasit kömürüdür. Ülkemizde e, bizim kullanamadığımız, çok özür dilerim, bizim kullanamadığımız, gerçi biz de kullanıyoruz, yurt dışından alıyoruz, çıkarılamıyor ülkemizde. Bu kömür de antrasit. En kaliteli e, ikinci kömür ise arkadaşlar taş kömürü. Bu işte Zonguldak Ereğli'den çıkarılıyor. Peki bu şekilde devam edecek olursak arkadaşlar. Taş kömürün havasız ortamda ısıtılmasıyla yapay bir yak, e, katı yakıt olan arkadaşlar kök kömürü elde ediliyor. Kök kömürü de ülkemizde e, lignit, daha doğrusu özür dilerim, lignit ülkemizde bol miktarda bulunan maden kömürü. Ülkemizde lignit kömürünün önemli bir kısmı değeri düşük olduğundan termik santrallerde elektrik üretimi için kullanılıyor.
Bir diğer doğal yakıt ise odun. Ağaçlardan elde ediliyor. Odunun ısı değeri lignitin ısı değerinden daha az arkadaşlar. Ee, sıvı yakıtlara bakacak olursak arkadaşlar neler vardı sıvı yakıtlarımızda? Petrol e, ve petrolden elde edilen ürünler sıvı yakıt olarak adlandırdıklarımız arkadaşlar. Denizlerde bitki ve hayvan kalıntılarının çok uzun süreçte e, değişikliğe uğramasıyla petrol oluşuyor. Karaların veya denizlerin altındaki yataklardan çıkarılıyor. Petrol doğal bir madde olup hem ham madde olarak e, ham petrol ile isimlendiriliyor. Sonra bu işlenerek e, işlemlerden geçirilme sonucunda arkadaşlar benzin, mazot veya e, gaz yağı ve fuel oil gibi ürünler elde ediliyor arkadaşlar. Benzin ve mazot tabii ki arkadaşlar nerede kullanılıyor? Ya da benzin ve fuel oil de diyebilirim, fark etmez. E, bunlar araçlarda kullanılıyor. Fuel oil yine aynı şekilde bu sefer kalorifer yakıtı olarak da kullanılıyor. E, gaz yağı elektriğin kullanılmadığı zamanlarda aydınlanmak için kullanılıyor arkadaşlar. Kullanılmış bir şey yani, öyle söyleyeyim. Gaz yağı lambaları vardır. Belki büyüklerinize sorarsanız size anlatırlar. Peki bunların dışında ne vardı? Gaz yakıtlarımız vardı. Gaz yakıtlarımız neler? Doğal gaz özellikle en çok kullanılan arkadaşlar. Ee, doğal gaz dışında da L P G de e, doğal yakıtlar, doğal, gaz yakıtlara giriyor arkadaşlar. Doğal gaz renksiz, kokusuz, ısı değeri yüksek bir gaz. Yapısında büyük çoğunlukta metan gazı bulunduruyor. Ee, etan, propan ve butan gazlarından oluşan bir karışım. Hava kirliliğine neden olan gazlar ve kül oluşturmuyor. Bu da, bu yüzden de en temiz yakıtlardan bir tanesi olarak nitelendiriliyor. Likit petrol gazları yani L P G olarak adlandırdıklarımız ise bütan ve propan gazlarının karışımı. Ee, gene aynı şekilde bunlar hep fosil yakıt sınıfına giriyor arkadaşlar. Ee, uzun yıllar yer altında kalarak kullanılıyor. Ee, günümüzde insanlar tükenmeyen ve çevre kirliliğine neden olmayan enerji kaynaklarına yöneliyorlar. Bu enerji kaynaklarına ne diyorduk biz arkadaşlar? Yenilenebilir enerji kaynakları diyorduk. Ama bu işte fosil yakıtlar ise yenilenemez enerji kaynaklarıydı hatırlarsak burası. Yenilenemez fosil yakıtlar çünkü. E, fosil yakıtların dışında kullandığımız diğer enerji kaynakları ise yenilenebilir. Neler vardı bunların içerisinde arkadaşlar? Onları hatırlayalım. Yenilenebilir enerji kaynaklarında arkadaşlar şöyle çekeyim. En çok kullanılan e, güneş enerjisi var arkadaşlar. Güneş enerjisi, güneş panelleri sayesinde evlerimizde e, birçok yerde kullanılabiliyor, faydalanılabiliyor. E, bunun dışında rüzgar enerjisi var veya barajlarda birikiyor. Hidroelektrik enerjisi dediğimiz hidroelektrik santrallerinde oluşuyor arkadaşlar. E, veya arkadaşlar rüzgar enerjisi, rüzgar gülleri sayesinde rüzgarın çok olduğu, çok yoğun olduğu yerlerde çok kullanılıyor. Buna da rüzgar enerjisi deniliyor arkadaşlar.
Ve başka ne var? Termal enerji var. Yeraltı kaynaklarında, yeraltı sularından e, kullanılarak yapılan enerji türü arkadaşlar. Bu da genelde işte e, kaplıcalarda falan kullanılıyor zaten. Peki başka ne var? Bitkilerin güneş ışığından yararlanarak ürettikleri e, ve biyolojik kütle ve buna bağlı meydana gelen organik madde kaynaklarının oluşturduğu atık, yakıtlar ise arkadaşlar biyo kütle yakıtları oluyor arkadaşlar. Bunlar da e, yağlı tohum bitkileri, hayvanlardan elde edilen yağların işlemden geçirmesiyle oluşturuluyor. Ne oluşturuluyor? Biyodizel yakıtlar oluşturuluyor arkadaşlar. E, bu şekilde ifade ediyoruz. Peki bu yakıtların faydaları ve zararlarından bahsetmemiz gerekirse arkadaşlar, İnsan ve çevre üzerindeki etkilerinden bahsedeceğiz. İnsan ve çevre üzerinde ne gibi etkileri var bu yakıtların? E, fosil yakıtların yakılmasıyla oluşan arkadaşlar e, karbondioksit ve diğer gazlar hava kirliliğine neden oluyor. Bu gazların atmosferdeki oranının artması e, sera etkisi olarak adlandırılıyor ve çevre sorunu oluşturuyor. Çok büyük bir çevre sorunu oluşturuyor. Sera etkisi güneşten dünyaya gelip yansıyan ışınların atmosferde tutulmasına ve bunun sonucunda dünyanın daha fazla ısınmasına neden oluyor. Bu olaya ise küresel ısınma diyoruz eğer hatırlayacak olursak. Küresel ısınma buzulların erimesine, iklimlerin değişmesine, dünyanın bir kısmında aşırı kulak, kuraklık ve susuzluk yaşanırken bir kısmında aşırı yağış ve e, fırtınaların, sellerin yani doğal afetlerin meydana gelmesine sebep oluyor arkadaşlar. E, mesela fosil yakıtların yanmasıyla atmosfere salınan bazı gazlar havadaki su ile etkileşerek e, asit yağmurlarının yağmasına neden oluyor. Bunu sekizinci sınıfta daha ayrıntılı bir şekilde asit yağmurları olarak da göreceksiniz, merak etmeyin arkadaşlar. Bunun için de e, yenilenemez enerji kaynaklarından bir an önce e, vazgeçilmeli, en az şekilde kullanılması sağlanmalı, azaltılmalı, çevre dostu olan ve yenilenebilir enerji kaynakları bolca kullanılmalı arkadaşlar. Ee, özellikle gaz zehirlenmeleri ülkemize de çokça rastlanan bir durum, biliyorsunuz ki birçok e, yerde de rastlanıyor. Soba yakılan evlerde özellikle çok dikkat edilmesi gereken bir şey ama maalesef bizde yeteri kadar önlem alınmadığı için her sene maalesef e, gaz zehirlenmelerinden ölen insanları gazetelerden, haberlerden dinliyoruz. E, gaz zehirlenmelerine neden olan en büyük e, gaz ise arkadaşlar soba zehirlenmeleri ya da gaz zehirlenmeleri değil, karbon monoksit gazı arkadaşlar. Bunun için ciddi önlemler almak gerekiyor tabii ki. Ne yapılması gerekiyor? Ee, en basit arkadaşlar, sobalı bir yerde yaşıyorsanız, sobalı bir evde yaşıyorsanız e, gece yatarken sobaya kömür atılmaması gerekiyor.
Evde duman dedektörü bulundurulmalı illaki. E, soba tutuşturulurken soba üstten yakılmalı. E, soba aşırı e, fazla yükle yüklenmemeli. Yani çok fazla odun basmamalısınız, öyle söyleyeyim. E, lodoslu havalarda bacalar standartlara uygun değilse soba yakılmamalı. Sobalı odalarda yatırılmamalı. Belli periyotlarda baca temizliğine çok önem verilmeli, çok dikkat edilmeli. Sobalı bulunduğu oda sık sık havalandırılmalı. E, soba bacaya en yakın yere kurulmalı. Sobanın hava girişleri tamamen kapatılmalı. Ev içerisinde boru ve dirsek sayısı oldukça az sayıda olmalı. Doğalgaz menfezleri açık olmalı ve en son kaliteli yakıt kullanmamız gerekiyor tabii ki arkadaşlar. Mesela şofben kullanıyorsanız şofben de bacaya bağlı olması gereken bir sistem. E, yer yeterli büyüklükte olmalı şofbenlerde de. E, veya karbonmonoksit kaçağından şüpheleniyorsanız e, ilk yardım hattı olan yüz on ikiyi hemen aramalısınız. Gaz kaçağından şüphelendiğinizde şofben veya doğal gaz vanasını hemen kapatmalı. Elektrik düğmelerine kesinlikle basmamalı çünkü burada en ufak bir şey elektrik e, kaçağı yangına sebep olur arkadaşlar. E, ortam hemen havalandırılmalı, kibrit ve çakmak çakmamalı, sigara içmemeli ve hemen yetkililere bildirmeliyiz bu durumu arkadaşlar. Kolay gelsin arkadaşlar.